Merhaba dostlar, Değirmenci Films ve Zehirli Frekanslar ortak yayınına hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün yanımda araştırmalarına güvendiğim Cihan abim var. Abi tekrardan hoş geldin. Bu bizim ikinci yayınımız.
Hoş bulduk Ümitciğim.
İlk yayın hakkında ne düşünüyorsun?
Evet.
İkinci yayında ne yapacağız? Onu senden bir dinleyelim.
Valla ilk yayın gayet güzel geçti.
Hı hı.
Biraz heyecan da vardı ilk yayın olmasına rağmen.
E tabi.
Ama ikincide kendimi çok daha rahat hissediyorum şu anda.
İyi bakalım. Abi geri dönüşler nasıl oldu çevrenden peki?
Yani feedbackler evet gayet güzel, olumlu geldi.
Hep böyle devam et yürü.
Herkes destekleyici kesinlikle.
Evet bu hep bir şey e, devamı gelsin.
Yanındayız, destekliyoruz vesaire gibi.
Hı hı.
Ee, sağ olsun hani konuları araştırdığım arkadaşlarım da var bildiğim.
Hı hı.
Ee, birçok bana güvenen dostlarımız da var.
Hı hı.
Ee, onlar da sağ olsun çok destek oldular e, konuyla alakalı.
Hı hı.
Devam etmemi istediler hatta.
Hı hı. Süper abi.
Ondan dolayı da e, devam videoları gelecek.
İnşallah gelecek e, hep beraber.
İnşallah.
Umarım her hafta bu şekilde tak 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 e, şey saklı kalmış işte tarihi konular olsun, gerek insanlara anlatılmayan konular olsun.
Çok daha ileri. Çok daha ileri olacak inşallah. İnsanlara anlatılmayan.
Bu şekilde içerikler üretmeye devam edeceğiz dostlar. Videomuza geçmeden önce şöyle bir hatırlatma yapayım. Bu içeriği hangi kanalda izliyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Çünkü bunlar tamamıyla bize etkileşim kazandırıyor. Siz dahil sizin gibi bu konuya meraklı insanların önüne düşmemize yardımcı oluyor arkadaşlar. Sadece iki hareket tak tak yapıyorsunuz. Bu bizi kesinlikle en iyi şekilde motive edip bu içeriklerin devamını sağlayacak arkadaşlar. İstiyorsanız hemen yeni bölümümüze başlıyoruz efendim. Abi ikinci bölümde seninle konuşmuştuk zaten telefonda.
Evet.
Hani bir belli bir istişare konusunda ne yapacağız, ne edeceğiz, hangi konuyu konuşalım diye. Abi Chemtrail teorisi veya Chemtrail gerçeği diyelim ya da.
Evet. Evet.
E, bu chemtrail gerçeği nedir ve nasıl ortaya çıktı abi? Bu konuda benim aslında şahsi fikrim şu abi. Yani ben açıkçası araştırmalarıma nazaraktan, çünkü her iki tarafı da komplo teorisi diyen ve chemtrail gerçek diyen insanlardan da araştırdığım neticesinde abi şu ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu işi teori diyenler tamamıyla o yukarıdan geçen uçağın tamamıyla motordan çıkan buharların ve hava gazlarının olduğu söyleniyor, söyleniyor.
Gazın. Evet.
Ve o yüzden yukarıda tamamıyla bir işte atmosferik bir çizgi oluşturduğu söyleniyor. Buhar o havada dağılması şey yapması falan diye söyleniyor.
Evet. Yani e,
Ve ikinci olarak da buna teori demeyen tamamıyla bizi zehirliyorlar denilen bir kısım var abi.
evet.
Ve bu kısmı ben senden dinlemek istiyorum abi.
Yani biz de e, konuyu herkesin araştırdığı gibi biz de konuyu araştırıyoruz tabii ki.
Tabii.
E, burada atılan gazların havadaki, soğuk havadaki birleşimiyle sıcak havanın oluşmasıyla birlikte havada yoğunlaşmayla birlikte havada kristalleşmiş bir bulut şeklini oluşturarak da havada belirli bir süre sonra artık tamamen buluta dönüşmüş halini biz aslında görüyoruz.
Hı, yoğuşma deniyor buna. Tabii.
Ama olan olay gayet normal bir olay. Bu hava fenomeni mi deniyor?
Fizik kanunlarına göre olması gereken bir şey tabii.
Fizik kanunlarına göre gayet normal bir olay. Gayet normal bir olay. Ama bu atılan gazların için bir takım kimyasal maddelerin olduğu söyleniyor.
Ve abi şöyle ufaktan bir sözünü keseceğim. Bu konuyla alakalı bir de ben birkaç tane de görsel gördüm. Bildiğimiz böyle Boeing tipi böyle bir yolcu uçağı gibi bir şey düşün abi. İçine bildiğim böyle bütün koltukları sökmüşler. O görsel az sonra gelecek ekranlarınıza.
Evet. Evet.
E, tüpleri doldurmuşlar. Tüplerin başında maskeli adamlar var.
Var, evet.
E, içeride açıkçası herhalde zehirlenmemek için olsa gerek.
Çünkü kesinlikle şu.
O chemtrails'i yapıldığında içinde öyle argümanlar olduğu söyleniyor abi ve bunun fotoğrafları da var yani.
Yani zaten
İllüstrasyon da değil, fotoğraf diyeyim zaten.
var, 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 var. Yok, kesinlikle ben de gördüm o görselleri bu arada.
Hı hı.
Bildiğin yolcu uçağının koltuklarını sökmüşler.
Hı hı.
İçinde dediğin gibi gaz maskeli, muhtemelen gazdan korunuyorlar. Ee, ben de öyle tahmin ediyorum.
Tabii.
Uçağın içine bir takım böyle hidrojen tüplerine benzeyen tüpler yerleştirilmiş. Bunların görselleri sızdırıldı diyelim.
Haliyle.
Yani bu çünkü paylaşılacak bir şey değil normalde.
Hı hı.
Bunun görülmesini de çok isteyeceklerini zannetmiyorum.
Tabii.
Ya burada işte bir keşif veya deney uçuşu gibi, işte hava kontrolü işte gibi.
Hı hı.
E, evet dedi yani
Veya hava tohumlaması diyebiliriz. Hani e, açıkçası bu Arap Yarımadası'nda bu bulut tohumlaması yaparak mesela yağmur da yağdırabiliyorlar. Hani öyle bir şey olsa zaten hani bir defa her yerde görmeyiz.
evet.
Ben yurt dışına çıktığımda mesela Bulgaristan, Yunanistan'a, bu Balkan ülkelerine gittiğimde orada da zaten devamlı üstümüzden hep geçiyor.
Evet.
Demek ki bu sadece Arap Yarımadası'na özel bir şey de değil. Tohumlama olarak adlandırsak dahi.
Evet.
Yani demek ki böyle bir şey değil. Bu direkt burada eleniyor zaten dostlar.
Kesinlikle. Evet. Nasıl bir şeyle karşılaştık? Bunu da zaten hani ilk ben söylemiyorum. Birçok söyleyen var. Bunu araştıran dernekler de var. Bu arada yurt dışında da var.
Tabii.
E, yurt içinde de var. Yani birçok global bir şey tabii ki.
Yani global bir şey yani bu kesinlikle.
Zaten Amerika'da mesela bunlarla ilgili gerçekten ciddi anlamda e, araştırma yapan bir dernek var. Şu an ismini hatırlamıyorum ama arkadaşlar e, araştırırlarsa görecekler bu chemtrail'le ilgili. Çok da masum olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. E, gökyüzündeki bu atılan kimyasalların işte gümüş iyodür gibi, işte alüminyum içinde baryum gibi bir takım ağır metallerin olduğu, ağır metallerin olduğu ve bu ağır metallerin de insanlar üzerindeki etkisi, yani o, o günkü ruh hali, stres, baş ağrısı, işte kaygı, endişe gibi böyle e, işte sinirlilik durumu, mutsuzluk, e, bu tarz durumlar oluşturabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Ağır metal onların olduğu. Hı hı.
Tabii bunun haricinde bir takım hastalıklar var mı? Var olduğu söyleniyor.
Tabii.
Hani burada şimdi yüzde yüz var diyemem. Çünkü bilimsel olarak kendim bununla ilgili bir araştırma yapmadım ama araştırdım.
Hı hı. Veya deney de yapmadın tabii tabii.
Da deney yapılmadı da açıkçası. Deney yapmadım ama e, araştırıldığında var olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bunların bir de e, aynı zamanda şu olayı var. HAARP silahıyla bu sistemin birlikte entegre çalıştığını söylüyorlar.
Yani nasıl yani HAARP dediğimiz olay e, baktığında bak bu da ayrı bir zaten komplo teorisi abi baktığında veya komplo teorisi değil de gerçek mi diyeyim artık bilmiyorum ama <laughs> hani e, HAARP'ı şöyle söylüyorlar mesela e, depremi tetikleyen frekanslarla e, atıyorum mesela hava olaylarını değiştiren bir şey ve bunun kendi sitesinde de şöyle bir e, şey çıkıyor, ben bunun sitelerine de girdim baktığımda mesela işte hava olaylarını denetleyen, hava olaylarını gözlemleyen bir mekanizma olarak söyleniyor aslında baktığında.
Bu e, evet. Evet. Evet.
Ama işin tabii ki de e, arkasında inanılmaz derecede farklı amaçlar yattığında biz e, abi tecrübe de ettik baktığında yani hani en ufak şekilde mesela bir depremin tetiklenmesi için uzmanlar dahi söylüyor mesela deprem hususunda bilhassa.
Kesinlikle. Evet.
E, tabii.
O biraz daha farklı bir alan. Yani orada çünkü e, farklı bir teknolojide yine kullanıyor. Yine HAARP'la bağlantılı ama bunun tabii e, birçok işte gemileri var vesaire gibi işte yerin altına.
Hı hı. Hı hı.
Bu biraz daha farklı. Bu dediğimiz e, havaya e, yapılmış bir saldırı. İşte e, bir takım kimyasalların
Hı hı.
Hı hı.
E, radyo frekans dalgalarıyla işte bu harp silahının bu Denver üstündeki biliyorsun e, Denver üstünde de bir merkezi var.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Tabii oradan etki yapmıyordur muhtemelen. Buradan e, o parçacıklara frekans dalgasıyla yönlendirerek insanların üzerinde bulut dalgasının etkisini artırmak için yapılan bir teknoloji.
Tabii.
Bunun da var olduğunu söyleniyor. Tabii bu da dediğim gibi bilimsel olarak tam ben bir kendim araştırma yapmadım birebir. Test de yapılmadı, yapmadım.
Tabii. E tabii tabii.
Onu da bilmiyorum çünkü.
Ya biz burada açıkçası bir, bir takım insanların gözlem neticesinde, araş, bizim de kendi nezdimde araştırmalarımız neticesinde size aktardığımız bilgiler bunlar arkadaşlar. Yani siz de tamamıyla bu konuyla alakalı çok detaylı araştırma yapmak istiyorsanız.
Evet. Araştırabilir.
Şimdi abi bir de işin şey kısmı var. Chemtrail'den devam edecek olursak. Bu chemtrail iddialarının bilimsel temeli ve iddiaları ne kadar doğru dediğimiz bir takım tartışmalar söz konusu. Yani iddia diyorlar.
Evet.
Bazıları dediğim ya sana bu işin başında dediğim gibi komplo teorisi diyen oluyor.
Evet.
Atıyorum mesela bu gerçektir diyen oluyor. Ee, senin bu konu hakkındaki düşüncen ne abi? Çok, çok net bir soru soruyorum. Komplo teorisi mi bir hakikat mi abi?
Ben hakikat olduğunu düşünüyorum. Tamamıyla insanları zehirlemek için o, o günkü psikolojik durumunu, işte veya bir takım hastalıklar veya işte dediğim gibi ruhsal halimiz, hani bununla alakalı için bazen işte gereksiz baş ağrıları oluyor vesaire.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Zaten bu uçakları havada uçarken görüyorsunuz. Hani arkasında bıraktık izler o gün gerçekten yoğunsa mutlaka ertesi gün veya o gün bir baş ağrısı, böyle bir halsizlik, yorgunluk, yani bir isteksizlik, bir şeyler oluyor mutlaka.
Hı hı. E, İnsanların üstünde şey oluyor tabii, tesir oluyor. Hı hı.
Yani çünkü uzun zamandır takip ettiğim için biliyorum. Şimdi arkada, burada bizi izleyen arkadaşlar da belki bu konuyu hani takip etmiyorsa e, en azından bunu biraz takip etmelerini rica ediyorum kendilerinden.
Eyvallah.
En azından orada bir farklılık oluyor mu ruh hallerinde vesaire gibi durumlarda bunları daha çok net bir şekilde anlayacaklar.
Hı hı.
Ama ben masum olduğunu açıkçası düşünmüyorum.
Tabii abi.
Zaten öyle olmuş olsaydı Rusya e, bu sistemden çıkmazdı. Biliyorsun iki bin yirmi bir yılında Putin kendisi açıkladı.
Hı hı.
Sistemden çıkıyorum dedi.
Hı hı.
Çıkmasında bir sebebi var.
Chemtrail sistemi.
Chemtrail sisteminden çıkıyorum dedi kendisi.
Hani Rusya'da uçmuyor bu uçaklar diyorsun yani.
Uçuyordu. iki bin yirmi bir yılından itibaren uçmuyor artık.
Hı hı. Uçmuyorlar.
Uçmuyorlar.
Rusya üzerinden geçemiyor hiçbirisi.
Evet. Yok hiçbir şekilde. Zaten uçaklar o yine o ülkeden kalkıyor. O ülkeyle anlaşmalı. İşte bu zaten işin temelinde Amerika var yine.
Hı hı. Tabii.
Her şeyden önce. Bir anlaşma, bir sözleşme gibi. Biz de zaten doksanlı yıllarda, doksanlı yılların ortalarında bu imza atmıştık bu chemtrail olayına, yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen. Anladım.
Belki daha öncesi de vardır ama resmi kayıtlarda işte doksanlı yıllar olarak gözüküyor.
Hı hı.
doksan beşli doksan altılı yıllar olarak gözüküyor. Evet.
Ya şöyle söyleyeyim abi, yani kesinlikle Amerika bu dünyanın çok affedersin mabadına parmak atmış gibi bir şey oluyor <laughs> baktığında yani.
<laughs> Maalesef.
Hani her şeyin altından Amerika çıkıyor yani.
Yani insanların iyiliği adına olmadığına kesinlikle eminim.
E yani.
Yani bunun keşif uçuş için işte ne bileyim e, hava, hava raporunu ölçmek için yapılan şeyler olduğunu falan söyleniyor.
Hı hı.
Ya hava durumu işte meteoroloji gibi, hani meteoroloji şovu olarak söyleniyor falan.
Hı hı.
Ben yıllardır hep merak ettim yani nasıl, ne yapabilir yani hani bir bulutun rüzgarın yönünü ölçüyor falan gibi böyle şeyler vardı.
Hı hı. Tabii.
Ondan sonra araştırmaya başladığımda baktım yani durumun gerçekten böyle olmadığını anladım.
E tabii.
Çünkü yapılan bu testler gerçekten çok masraflı işler.
Tabii.
Baktığında maliyetleri çok yüksek. Yani bir rüzgar için başka bir teknolojiyi kullanarak aslında bu ölçülebilir bence.
Hı hı. Bu konuya istinaden bir argüman sunacağım abi. Ee, özellikle bir bazı şeylerin bilimsel açıklanması hususunda belki de genel kültür olarak birçok e, izleyicimiz belki bunları biliyordur.
Evet.
Abi bak psikolojide diyoruz ya mesela atıyorum o uçak geçtiğinde o günü veya ertesi gün insanlarda gereksiz bir gerginlik, stres veya işte yorgunluk, yani tamamıyla fizyolojik ve psikolojik bir takım tesirleri var.
Evet. Yorgunluk, halsizlik
Ona bakıldığında mesela yani şöyle düşün abi.
var var evet. Kesinlikle.
E, mesela çok küçükken çok güzel bir yere gittin ailenle atıyorum. Mesela orada çok güzel bir yemek kokusu aldın veya işte o doğanın kokusunu falan aldın.
Evet.
Yıllar sonra dahi o kokuyu aldığında dersin ki aa ben falanca vakit gitmiştim.
Anılara dönebiliyoruz.
Anılara götürüyor. Direkt flashback oluyor. Direkt tak seni geçmişe maziye çekebiliyor abi.
Evet. Evet.
Koku hafızası bu denli çok güçlü bir şey abi. Chemtrail tamamıyla koku üzerine, yani şimdi yukarıdan bir şey salıyorlar ya abi.
Gaz.
E, gaz atıyorlar ya mesela.
Ya ben kok- çok koku olduğunu düşünmüyorum ama hani
Dedim koku, ko, abi kokusu olsa dahi yani o tamamıyla insan tesir edebilir diyorum yani.
insanlar üzerinde psikolojik bir etkisi tabii ki var.
Abi şimdi yavaş yavaş programımızın sonuna gelirken abi birkaç konu başlığından daha bahsedelim.
Evet.
Ondan sonra sevgili dostlarımıza ufak bir ara verdiğimizi söyleyerek programımızı kapatalım inşallah. Peki bu konu hakkında hükümetlerin tutumları, yani kaç tane ülke var dünyada mesela?
Evet.
Bu konular hakkında daha önceden söylediğim bir Rusya olayı var abi. Onu biraz daha açabilme şansın var mı?
Ya to- totalde iki yüz sekiz ülke var aşağı yukarı.
Tabii dünyada yüz seksen ülke tabii.
Bu yardımcı iki ülkeyle de birlikte iki yüz sekiz ülke var toplamda.
Hı hı.
Ee, bunların hepsi tabii chemtrail sistemine dahil değil bu arada.
Hı hı.
Arkadaşlarımız, dostlarımız da araştırırlarsa kendileri de görecekler. Yani ellili seviyeler, elli ülke falan zaten bu sistemin içinde.
Hı hı.
Böyle bir sistem var. Rusya tabii iki bin yirmi bir yılında e, çekildiğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin yayınlamış olduğu bir makaleye göre de Rusya'nın sorumluluklarını yerine getirmediğiyle ilgili. Bu konuyla, yani bu sorumlulukları biz bilmiyoruz tabii.
Ne gibi sorumluluklar abi yani? Putin neyi yapmamış olabilir ki yani baktığında?
İşin, işin iç yüzünü biz bilmediğimiz için bu e, sorumluluklarını yerine getirmediği için e, çekilme kararı aldığını, bunu da destekler bir şekilde basına yayınlandı.
Ve bunu bizzat yerel, ulusal ve resmi gazetelerde yayınlayarak yaptı hatta bunu yani.
Kesinlikle.
Ayan beyan olaraktan diyor ki biz chemtrails'ı tamamıyla ülkemizde kullanıma kapatıyoruz dedi Rusya.
Nasıl söyleyeyim? Meteoroloji olarak biliyor ya insanlarımız, hani biz de öyle biliyorduk daha öncesinde.
Hı hı, tabii. Tabii ki.
O zaman bir meteoroloji uçağı olarak görmemek lazım.
Tabii.
Çünkü işin içinde başka şeyler de var demek ki. Zaten geçen e, Türkiye'de bir tane e, bu hava konusuyla ilgili bir ismini vermeyeceğim şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Bir platform vardı. E, ki bir Instagram'da ve bir milyon, yaklaşık bir milyon falan gibi civarında bir takipçisi var.
Instagram'da mıydı bu abi? Hı hı.
Mavi tikli bir kanal. E, burada da yine chemtrail'lerle ilgili e, görseller paylaşıp işte bunların zararlı olmadığıyla ilgili bir paylaşım yaptı.
Hı hı.
E, yaklaşık bir hafta önce falan oldu bu olay.
Hı hı. Ya yakın bir tarih dahi.
Yakın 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 bir tarihte.
Aynen.
Hatta biz de altına tabii bu konuları araştıranlar olarak e, Birkaç kişi yorum yazınca e, tabii ben de yorum yazdım.
Hı hı.
E, benim yorumumdan bir beş dakika sonra falan postu kaldırdılar, paylaşımı.
Hı hı. Hı hı.
Kaldırdılar. Yani kaldırmasının sebebini anlayamadık. Yani burada bir gerçekçilik payı var o zaman.
Tabii tabii. Ya.
Yani biz çünkü tepki verdik. Yani bunun işte zehirli olmadığını, insanlara zararlı olmadığı gibi şeyler anlatılıyordu.
Hı hı.
Tabii biz de bunlara inanmadığımızı, insanları kandırmayın, zehirlemeyin.
Hı hı.
Ee, bu tarz yorumlar yazdıktan sonra çok kısa bir zaman sonra bir beş on dakika içinde tamamen paylaşım kaldırıldı.
Hı hı.
Açıkçası
Abi şuna buna şu şekilde söyleyebiliriz yani baktığında işin dostlar işin mantık tarafı şu. Şimdi bir şey paylaşılıyor. Chemtrails hakkında komplo teorisi diyenler bunun havayla alakalı ve ölçümle alakalı bir şey olduğunu savunurken e, bu e, Cihan abinin bahsettiği kanal diyor ki bu böyle bir şey var, bunu kabul ediyor ve aynı zamanda bunun zararsız olduğunu iddia ediyor ve söylüyor ve bunu aslında kabul etmiş oluyor baktığınızda bir nevi mantık olarak kabul etmiş oluyor.
evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten kaldırdığında da hani e, bu tepkiler üzerine ben kaldırdığını düşünmüyorum.
Kaldırdığında hı hı.
Nedeni şu, gerçekten haklı olmuş olsaydı neden kaldırsın?
Hı hı. Yani demek ki zararlı olduğunu doğruluyor burada tamamıyla.
Yani onun kaldırılması da zaten bir muamma oradan yani.
Tabii ki.
Açıkçası bunda kesinlikle, kesinlikle.
Tamamıyla kabul etmiş oluyor yani zararlı bir şey olduğunu. Tamamıyla paylaştığının aksini kabul etmiş oluyor.
Yani beklediğim bir şey değildi aslında, düşünmemiştim hiç öyle bir şey yapacaklarını ama e, bir anda şaşırdım.
Hı hı.
Bir beş dakika içinde kaldırınca açıkçası şaşırdım.
E, tabii. Evet dostlar, kıssadan hisse konuşacaklarımız bu kadardı Chemtrails hakkında. Abi son olarak söylemek istediğim bir şey var, unuttuğumuz bir şeyler var mı konuşacağımız?
Yani e, şöyle değerli dostlarımıza da aynı zamanda kendileri sormak istediği bir takım sorular olur.
Ondan sonra programı kapatalım. Hı hı.
Veya işte anlatmamızı istedikleri konular olabilir.
Hı hı.
Hani elimizden geldiğince e, en azından bize yazarlarsa yorum kısmına.
Tabii.
E, ona göre biz kendi aramızda yeni bir program yapıp birlikte dostlar, değerli dostlarımızı bilgilendirmeye devam edeceğiz inşallah.
Hı hı. Tabii. Değerlendirebiliriz. Bugünkü programın da sonuna geldik. Abi her şey için teşekkürler.
Rica ederim.
İnşallah arkadaşlarımız için de faydalı olmuştur bilgilerimiz, aktardığımız şeyler.
İnşallah. Zaten e, kanal için hani e, biz bir burada maddi bir şey beklemiyoruz. Hani bildiğimiz insanlardan saklanan, işte gizlenen bir takım bilgileri kendi doğrultumuzda biz de araştırarak insanlara aktarmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Faydalı olmaya çalışıyoruz. Yoksa buradan hani bir ekstra bir e, bir şey, çünkü çalışan insanlarız, kendi işleri olan insanlarız.
Tabii. E yani, yani tabii ki.
Burada vakit ayırıp insanlara, en azından değerli dostlarımıza bu konuları gerçek yüzlerini anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Kesinlikle abi. İşte bu yüzden bizim de algoritmada öne çıkabilmemiz için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda çevrenize paylaşmayı muhakkak unutmayalım arkadaşlar. Çünkü bu bize tamamıyla siz nasıl bu şekilde bize ulaşıp izliyorsanız sizin gibi başka değerli dostlarımıza da biz bu vesileyle aslında ulaşmak istiyoruz. Abi her şey için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Keyifli bir sohbetti.
Aynen, keyifli bir sohbet abi.
Çok sağ ol.
<laughs> Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın efendim.
Hoşça kalın.